Biz Aslı ile evleniyoruz. O yüzden ben evleneceğim kadını kimseye vermem.
Çıkar çıkar kimliği çıkar. Çıkar. Beni
Dizinin yeni bölümünde Reyhan bir kez daha seçim yapmak zorunda kalacak ve bu sefer kararının ağırlığı çok daha büyük. Aras ise herkese karşı çıkarak Aslı'nın Serkan ile evlenmesine engel olmaya çalışacak. Ama bu sırada gözü dönen Halit kendi kararından asla vazgeçmeyecek. Aslı ve Aras birbirlerine daha da yakınlaşacak. Ama ne yazık ki Aslı için oldukça zor bir dönem kapıda. Bu bölümde aşk, güç ve sırlar birbirine öyle bir karışacak ki izleyici nefesini tutacak. Arkadaşlar, Alkan ailesine tekrar yakından bakalım. on ikinci bölümdeki sarsıntılar sadece evin içinde kalmayacak, sosyal çevrelerine de yansıyacak. Hülya'nın psikolojik olarak köşeye sıkıştığı çok net. Çocuklarını dış tehlikelerden korumaya çalışırken kendi içindeki kırılganlığı da daha çok ortaya çıkacak. Bir yandan ekonomik sıkışma ihtimali, diğer yandan aile içindeki taraflaşmalar. Bu bölüm ciddi anlamda kaotik bir havaya bürünebilir. Aile sadece dış baskılarla değil, kendi sırlarıyla da boğuşuyor gibi görünüyor. Hülya'nın bir komşu veya akrabayla yaşayacağı gerginlik, ailenin toplumdaki imajına zarar verebilir. Ve işin en kritik noktası, ailenin büyüklerinden birinin beklenmedik bir müdahalesi, evdeki otorite düzenini tamamen değiştirebilir. Çocuklardan birinin yaptığı bir hata, dizide yeni bir krizin kapısını aralayabilir. Özellikle bölüm sonunda Hülya'nın yalnız kaldığı bir sahne izleyiciyi derinden etkileyecek. Şimdi Halit cephesine bakalım. Halit kimsenin beklemediği bir hamle yapıyor. Oğlunu Serkan'ı yanına alıp Alkan ailesinin evine gidiyor. Kapılarına dayanarak Aslı'yı resmen Serkan'a istemeye geliyor. Reyhan ve Hülya donup kalıyor. Yüzleri Halit'in gücünden duydukları korku ile Aslı'yı kendi kızları gibi koruma içgüdüsü arasında sıkışıp kalıyor. Ama Aras, Aslı'nın Serkan ile evlenmesine asla izin vermeyecek. Onun hisleri kimsenin sandığından çok daha derin ve gerekirse Halit'le karşı karşıya gelmekten çekinmeyecek. Sarsılmış ve çaresiz kalan Reyhan, Halit'le özel olarak konuşmaya gidiyor. Ona Aslı'yı rahat bırakmasını yalvararak ister. Ama Halit ona bambaşka bir teklif sunar. Eğer Reyhan onunla evlenirse geçmişindeki tehlikeli sırrı sonsuza kadar saklayacaktır. Reyhan şoke olur. Cevabını vermek üzeredir ki birden pencerelerden kurşunlar yağar. Tüm ev sarsılır, duvarlar delik deşik olur. Reyhan ve Halit yere kapanmak zorunda kalır. Evi kim taradı? Reyhan Halit'in teklifini kabul edecek mi? Ve şimdi Aras cephesine dönelim.
Aras, on ikinci bölümde kendini kaybetmeye çok yakın. Serkan yüzünden zaten patlamanın eşiğinde olan adam Aslı'yı koruma güdüsü devreye girince ortalık fena karışacak. Fragmanlardaki sert yürüyüşü boşuna değil. Bu bölüm Aras bir saldırı yapmasa bile büyük bir rest çekebilir. Serkan'ın peşine düşmesi, Halit'le çatışması veya Aslı'yı korumak için göze aldıkları bölümü tamamen ele geçirebilir. İntikam mı yoksa koruma içgüdüsü mü? İşte Aras'ın ana çatışması. Ve bu hamle Aras ile Aslı arasındaki ilişkiyi ya çok güçlendirecek ya da büyük bir kırılmaya götürecek. Arkadaşlar, bu bölüm gerçekten nefes kesici. Her sahne izleyiciyi koltuğuna mıhlayacak. Her karar, her bakış, her hamle büyük bir gerilimin habercisi. Ve unutmayın, Çarpıntı dizisini sevenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü bu bölüm izleyicide uzun süre unutulmayacak izler bırakacak.